Başka bir şey var. Başka bir şey. Feride'nin annesi ve babam. Bir şey var ama ne?
Ne işin var senin o adamla?
Hangi adam? Adres sordu o.
Anne, konuşacak mısın ben gidip öğreneyim.
Fırat biraz sakin ol.
Karışma sen!
Fırat ne demek karışma?
Karışma dedim!
Abi Necmi abide de bir haller var. Farkındasın değil mi?
Herkeste bir haller var, ben halledeyim.
Fırat ne demek karışma? Biraz sakin ol, sokak ortası.
Karışma!
Fırat değil mi? Fırat!
Ne işin var dedim!
Bağırma!
Fırat! Fırat ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gece gece hem de anneni.
Karışmayın abi. Siz karışmayın. Anne buraya gel. Buraya.
Fırat bağırma gece gece.
Gel buraya.
Fırat sakin ol.
Sakin.
Fırat ah Fırat ah.
Gel. Tekin abi bırak. Ne bırak? Gel şöyle. Tekin abi. Bırak beni.
Fırat ne yapıyorsun? Gece gece sokak ortasında.
Abi. Bak. Bak hoş sohbetimiz var. Kalbini kırmayayım. Bırak beni.
Fırat.
Bırak.
Lan nereye?
Karışma. Neredesin?
Feride, ne oldu? Feride neler oluyor? Gecenin bu saatinde Hasibe teyzenin burada ne işi var? Kavga mı ettiniz?
Aziz'in babasıyla buluştu. Nedenini bilmiyorum. En kötüsü Fırat gördü. Çok öfkelendi. Neden o kadar öfkelendi hiçbir fikrim yok. O adamı nereden tanıyor? Bilmiyorum. Bilmiyorum Yalçın. Sanki, sanki her şey en başa dönmüş gibi.
Nasıl yani? O şerefsiz mahalleye geliyor. Üstelik Hasibe teyzeyle konuşuyor. Neden?
Bilmem. İnan, inan hiçbir fikrim yok.
Hadi kalk ben seni eve bırakayım.
Yoktur. Emine'den haberim var mı? Evde mi? Onunla konuşmam lazım.
Şimdi eve bıraktım. Ben de biraz dolaşmaya diye çıkmıştım ama.
Konuşmam lazım onunla.
Aa, hayır Feride. Hayır arama.
E arama. Üf, ne diyeceğim şimdi ben sana? E Altan, e Altan ne diyeyim ben şimdi sana? <clears throat>
Alo Emine.
Efendim Feride.
Ee, Yalçın'la konuştum da şimdi evdeymişsin sanırım. Biraz konuşalım mı? Geleceğim sana ben.
Ha, e, e, çok iyi olurdu, çok iyi olurdu canım benim. Ama ben ne yaptım biliyor musun? Bütün evi birbirine kattım, alt üst ettim ya. Hatta böyle kışlık tarhana salça yapacağım falan diye evi bir görsen var ya, ev gerçekten bomba patlamış gibi yemin ediyorum. Bir de ben bir yorgunum, bir yorgunum. Bence biz şöyle yapalım Ferideciğim, yarın konuşup buluşalım. Tamam canım, bence de öyle yapalım. Biz seninle öyle yapalım. Tamam canım, hadi görüşürüz, görüşürüz, hoşça kal. Yani bana da Feride'ye yalan söylettiniz ya. Umarım planı işe yarar Aziz.
Sen eve bıraktığında iyi miydi?